Yani şu an tabii ki futbol geri plana düştü ve bence çok doğru bir karar. Oynamamız da çok doğru bir karar. İlk önce hepimize geçmiş olsun. Kaybettiğimiz vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Enkazdan çıkanlara da yani en çabuk haliyle herkes inşallah geri döner. Sağlığına kavuşur. Yani gerçekten zor bir süreç. Biz hem Beşiktaş olarak hem bütün kulüplere ben duyduğuma göre hani eski takım arkadaşlarıma herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ve bence tüm vatandaşlara burada sesleniyorum. Herkes yani imkanı varsa nasıl olursa olsun, kuru gıda olsun, kıyafet olsun, yani nasıl olursa olsun, yani bir iki tane koli taşısalar bile yani yardımda bulunsalar gerçekten çok iyi olur. Yani biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bütün ülke buna dahil olursa yurt dışından da yardım etmeye çalışıyorum ya da çalışıyoruz. Almanya'da arkadaşlara, eski takım arkadaşlara yazdım. Onlarla irtibat haline geçtim. Oradan yardım etmeye çalışıyorlar. Milli takımdan da yani çok şükür herkes oynadığı ülkede yardım bulmaya çalışıyor. Oradan göndermeye çalıştırıyorlar. Yani en hızlı şekilde ülkemizi yine toparlamamız gerekiyor. Yani herkes elinden geleni yaparsa bence çabuk yine her şeyi toparlayabiliriz. Tabii ki kaybettiğimiz canlar da Yani zor bir süreç. Gerçekten bazen kelimeler eksik oluyor. Yani inşallah bir daha böyle bir şey yaşamayız.
Onur, bölgede görüş.
Ya Kayseri'de benim en yakın arkadaşlarım, onlar her şeyi topladılar. Yani Kayseri'de ne var ne yok her şeyi toplayıp bölgelere gittiler yardım etmek için. Yani gerçekten zor diyorlar. Hani orayı görmek, yani tüm şehirler gerçekten yok olmuş gibi oldu. Yani Allah rızası için gerçekten ne var ne yok her şey, herkes yardım etsin. Yani toparlamamız gerekiyor.
Son.
Ya gördüğümüz gibi zaten sürekli yardım geliyor. Tabii ki daha fazla yardıma ihtiyacımız var. Yani dediğim gibi herkes gelsin, en ufak bir şey olsa bile yardımda bulunsun. Yani en hızlı şekilde yine herkes yani bir sığınacak bir yere kavuşsun. Yani elimizden geleni yapacağız inşallah.
Teşekkür ederiz. Teşekkür.